Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Notepad plus plus kuracağız. Haydi. İlk önce buraya Notepad plus plus yazacağız. Ben şuraya koyayım. Notepad plus plus. Yorumlara da ekleyeceğim zaten. <laughs> Linkin açıklamasını da koyacağım linke. Devam edelim. Bu ilk site. İlk site. Bu en üsttekini seçiyoruz. Bu en son sürüm. Bir dakika. Ha, tamam. Şuraya tekrar yazayım ben. Not. Tamamdır. En üstteki siteye, en üstteki seçeneğe girdim. Bu alt, buradaki download'a tıklayacağız. Buradaki download'a tıklayacağız. Ee, bu download bu. Şöyle şuraya yazayım ben. Tamam. Tıklıyorum buraya. Bende olduğu için ben kurmayacağım. Sadece indirimini göstereceğim. İşte bu kadar. Yani bu kadardı. <laughs> Bitti. Bu kadar. Haydi görüşürüz.